Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm, ben Talha. Bugün Fantomcu Bülent abiye video çekiyorum. İyi seyirler dilerim. <clears throat> Kuşlarımı tanıtacağım bugün. Burada iki tane yavrumuz var mesela. Bu sarı çıtır çok güzel akkuyruk ama biraz halsiz gibi. Çıtır gölgeden gözükmüyor şöyle. Şöyle çok güzel bir yavru akkuyruk önün tepeli. Şu da gök en güzel kuşlarımın yavrusu. Annesi babasını hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, kara dumanlı çok güzel bir kuş. Annesi de. Annesini bulalım hemen. Çok gök olduğu için karıştırıyorum. Kusuruma bakmayın. İçeride herhalde. Yuvamı da size göstereyim. Benim kümesimi iki kere patlattılar. Ondan dolayı ben de arabanın içini yaptım. Transit böyle. Yemliklerini falan kendim yaptım. Bakın annesi de burada tekrar yumurtlayacak herhalde. Ben size gene de şöyle ufak bir göstereyim dışarıda. Bakın arkadaşlar. Biraz halsiz yumurta olduğundan dolayı. İçeride yavrularımı falan göstereyim. Bütün bu yuvaları kendim yaptım. Bakın burada çok güzel bir krem var. Çok oyunludur kendisi. Altında da bir tane yumurtası var. Bakın. Tek yumurta, ilk yumurtası olduğundan dolayı. Burada bir tane kuşumuz yatıyor yavrularının üstünde, onu rahatsız etmek istemiyorum. Bunu şöyle bir göstereyim. Gözükmüyor. Burada var iki tane yavrumuz. Gördüğünüz gibi kuşlar da sabahtan beri açık olduğu için artık yuvaya gelmek istiyorlar. Hemen bir on dakika yapıp kapatacağım. Şu yavruları da yeni yeni ya kanatlandırıyorum ama dün gelememiştim. Susuz kalmışlar biraz, kanat sesi falan gitmiş. Ama hemen ilacını falan verdim, yani tedavisini yaptım. Benim burada mesela uç e, kanatlar hep makaslı ama oynamayanlar var. Damarları sağlam olan kuşlar var. Mesela şöyle bir kuş var. O oynuyor ama bazen oynuyor. Çok yaşlı bir kuş. Böyle bir boz var. O da hiç uçmamış bir kuş mesela. Kendi kendine burada kalka kalka oyun açtı. Buradaki o yukarıdaki yavruların babası var. Onun da çok damarı sağlam bir kuş. Ondan sonra onun anneleri var burada. Anneleri de çok güzel ama kanatları makas. Oyunludur kendisi.
Ya şimdi size kuşları tek tek kanatlandırayım ama bazılarının çoğunun kanadı yok, hatta bazılarının değil. Şu bozu tekrar size bir göstereyim. Öyle bir bozumuz var. Önü paslı, dişi çok güzel. Bu yavrular iki tane. Şu da ak kuyruk, çok güzel bir gök dişi. Kendisinin damarı çok sağlam. Arkadaşlar bir de şunu bahsedeyim. Burada bir çıtır var. Tek kanadında biraz şey var, beyazlık var. Kır kanat yani bir tanesi. Ama bunun kafasında eser vardı. Ben burada kendim düzelttim. Ve orada köşede yatan yavruların babası bu. Bize şu kuşu göstereyim. Kuşun da çok damarı sağlam. Bu e, kanadında sorun var. Kanadında sorun olmasa zaten adam bana vermezdi. Bu da dişi. Bunun da yavrusunu alacağım inşallah. Yeni yeni düzeliyor bu da. Burada da gökümüz var. Bu da hiç uçmamış bir kuş. Çok güzel bir kuş. Hayatında bir kere bile uçmamış kuşlardan bir tanesi. Damarı sağlam. Ondan sonra burada da bir tane ak kuyruk var. Bu öbür ak kuyrukla kan bağı var. Bunun da hafiften kanadında sorun olduğu için verdi ama düzeldi onun kanadı. Kendim tedavi ettim, düzelttim. Fazla da kuş yok bende. İçerideki kremi sizin için kaldırayım. Burada da yuvada köpeğimiz var. Buranın bekçisi. Bu boz burada kendi kalka kalka böyle oynaştı. Ben hiçbir şekilde hani bir şey yapmadım. Size bir de kremi göstereyim buradaki. Bu krem çok özel bir krem. Şu an hala kendini yumurtada zannediyor herhalde. Yuvam da böyle. Size hemen bunu da göstereyim kremi. Bu kremi de uçmadı. Kendi böyle hafiften ben bir uçmayı denerdim. Bunun da kanadı çok sağlam. Çok güzel bir kuş. İsterseniz bir daha kaldırayım sizin için. Hedefe gitsin. Arkadaşlar bu arada Bülent abinin kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Sizin için çekiyorum bunu.
Başka tanıtmadığım kuş var mı? Herhalde şu kuş kaldı ama bu, bu kuş da o yukarıdaki yavruların annesi. Çok güzel oyunlu bir kuş. Bunun kanadın dengesiz olsun diye çektim birini. Öbürü de çekik aslında ama bu kuş öyle öyle kalkıyordu. Çok oyunlu bir kuş. Bunu uçtuğu zaman iki üç saat uçtuğu için onun kanadını çektim. Benim burada damızlık yavruları uçuracağım işte. Yeni yeni yavru almaya başladım. Eğer bu videoyu beğenirseniz sizler için bir video daha çekerim. Hepinize güle güle arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.